Bilinçsel Rehberlik'ten ekibin tüm üyelerine selam. Son dönemde hocam ben çok fazla unutuyorum, bu unutkanlıkla nasıl baş edebilirim sorusunu soruyorlar. Arkadaşlar bu konuda sizlere bir takım tavsiyelerimiz olacak. Şimdi olabildiğince ekrandan uzak durmaya çalışalım. Ekran beynimizdeki yaratıcılığı, duygusal ve bilişsel kalıtımı azaltıyor. Beynimizin bir noktada hantallaşmasına neden olmaktadır. Beynimiz gereksiz ve zararlı binlerce uyarana maruz kalmaktadır. Zihninize fazla yüklenmeyin. Düzensizlik, karmaşıklık, belirsizlik, pasiflik, tüm bunlar beynimizin sevmediği duygu modlarıdır. Böyle bir yaşantı sizin konuya yoğunlaşmanızı ve gerekli bilgileri almanızı engellemektedir. Bundan dolayıdır ki hep bir programınız olmalı ve olsun da. Arkadaşlar yazmayı alışkanlık haline getirin. Önemli gördüğünüz noktaları not alın. Yanınızda not alabileceğiniz küçük bir defter taşıyın. Bunu neredeyse tüm bilim adamları alışkanlık haline getirmiştir. Sizler de alışkanlık haline getirin ve sık sık oradan tekrar yapın. Çok fazla yemek tüketmeyin ve çok fazla uyumayın. Çünkü aşırı yemek halinde vücudumuzdaki kan karın kaslarına ve sindirim sistemine ulaşmaktadır. Bu da beynimizdeki kan oranının düşük olmasına neden olmaktadır. Beynimiz bol oksijenli taze kana ihtiyaç duyar. Eğer bu oranda azalma olursa sizde ağırlık ve uyku hali oluşturacaktır. Bu da sizin bir konuya yoğunlaşma veya öğrenme sürecinizi olumsuz etkileyecektir ve unutkanlığa neden olabilir. Kafanıza takılan bir şeyi es geçmeyin. Onu bir yandan düşünün ve hatırlamaya çalışın. Bir süre sonra o bilgiyi ansızın hatırlayacaksınız. Uyumadan önce ve uykudan kalktıktan hemen sonra tekrar yapmaya özen gösterin. Öğrendiklerinizi duygularınızda ve duygusal anlarınızda ilişkilendirin. Bu alışkanlık sizlere bilgiyi hatırlama konusunda hız kazandıracaktır. Öğrendiğiniz bilgileri soyut bir şekilde öğrenirseniz çok çabuk unutursunuz. O yüzden ne yapıyorsunuz? Bilgileri somut hale getiriyorsunuz. Bilgileri yazarak somutlaştırıyorsunuz. Mümkün olduğunca çok tekrar yapın. Her tekrarınızı özetler üzerinden yapın. Öğrenme sürecinizde kendinizi baskı altında hisseder veya bu süreçte çok pasif olduğunuzu düşünürseniz bu isteksizlik öğrendiğiniz bilgileri hemencecik unutmanıza neden olacaktır.
Bu yüzden kendinizi baskı altında hissetmeden ilgi alanlarınıza giren bilgilere öncelik verin. Sonra da bu alanı genişleterek hayatınıza uyarlayın. Bilgilerinizi ve öğrendiğiniz şeyleri önemli olduğunu hissettirin. O kadar önemli olsun ki hayallerinizde bile yer edinsin. Evet arkadaşlar, eğer unutkanlığın önüne geçmek istiyorsak bu önerilerimizi ve tavsiyelerimizi dikkate almanız halinde sizlere bu süreçte fayda sağlayacaktır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.